Başkanım, M Y K üyemiz.
Nasılsınız, iyi misiniz? Sağ olun, iyiyim. Kolay gelsin. Girerken diyorlar ki burası bizden başkanım diyorlar.
Bura, bura bizden başkanım.
<laughs> Nasılsın?
Sağ olun. Kolay gelsin.
Merhaba. İyisiniz. Sayın Genel Başkanımızın selamlarını getirdik. Bugün il başkanımızla, yönetici arkadaşlarımızla, ilçe başkanımızla beraber bir esnafımızı ziyaret edelim dedik. Bizden bir isteğiniz var mı?
Tekrar hoş geldiniz. Canınızın sağlığı.
Eyvallah, Allah razı olsun. Sayın Genel Başkanımızın selamlarını getirdik.
Biz Aleykümselam, biz doğuştan Allah'ın Milliyetçi Hareket Partisi.
Allah razı olsun.
Mevlüt Özdemir benim akrabamdır.
Öyle mi? O zaman biz kendi dükkanımıza geldik.
Ereğli'de Öz, Öz, aynen Özmalları sahipleri.
<laughs> Murat Kotra ben. Ben de Zonguldaklıyım.
Ben de size memnun oldum. Maşallah. Siz Zonguldaklısınız. Evet.
Zonguldaklıyım, Kozluluyum ben de.
E siz tanımanız lazım o zaman başkanım. Ben orada belediyenin yanında yirmi sene esnaflık yaptım, kuru yemişlik yaptım.
Nasıl?
Başkanım.
Merhaba.
Biz kardeş.
Nasılsın kardeşim, iyi misin? Eyvallah. Allah razı olsun. Kolay gelsin. M Y K üyesiyim. Nasılsınız? Abi nasılsın, iyi misin? Elhamdülillah. İyiyiz vallahi. Bir esnaflarımızı ziyaret edelim dedik. Kolaylıklar diliyoruz. Kolay gelsin. Hoşça kalın. Bugün hem il yönetimimizle hem merkez ilçe yönetimimizle beraber Zonguldak Gazipaşa Caddemizde ve Soğuksu'da esnaf ziyaretlerinde bulunuyoruz. iki bin on sekizden beri sahadayız. Ev ev geziyoruz, dükkan dükkan geziyoruz. İlçe ilçe geziyoruz, il il geziyoruz, köy köy geziyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi e, iki bin yirmi üç seçimlerine çok ciddi ve çok sıkı bir şekilde hazırlanıyor. E, biliyorsunuz Sayın Genel Başkanımızın mitinglerde yapmış olduğu e, programlarda aday belli karar net temalı mitinglerimizi gerçekleştirdik ve hala da gerçekleştirmeye devam ediyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi manevra kabiliyeti çok güçlü bir siyasi harekettir. O yüzden e, her daim e, zaten e, sokaktan gelen bir siyasi hareket olduğumuz için de sokağı da çok iyi bildiğimiz için vatandaşımızla, milletimizle e, yan yana, omuz omuza, sırt sırta verip e, bu şekilde iki bin yirmi üç seçimlerine hazırlanıyoruz. E, bu sadece Zonguldak'ta olan bir program değil. Bugün Türkiye'nin seksen bir ilinde, dokuz yüz altmış altı ilçesinde ve e, on sekiz bin beş yüz on bir köyünde Milliyetçi Hareket Partisi'nin her bir teşkilat mensubu. Bu M Y K üyesi olur, Merkez Disiplin Kurulu üyesi olur, milletvekili olur, ilçe başkanları olur, ilçe yöneticileri olur, mahalle temsilcilerine kadar bütün teşkilat mensuplarımız sahada iki bin yirmi üç seçimlerine, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde e, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı çok yüksek bir oy oranıyla tekrar e, seçip ardından da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çok güçlü bir temsil edilen Milliyetçi Hareket Partisi e, olması amacıyla vatandaşlarımızla bir arada oluyoruz. Seçim gününe kadar da vatandaşlarımızla bir arada olmaya devam edeceğiz. Milliyetçi Hareket Partisi sahada.
İnşallah.
Desteğinizi bekliyoruz.